Herkese merhaba. Deryanın Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli mi lezzetli, şahane bir brokoli çorbası tarifini paylaşıyorum. Kış günlerinde çok sıklıkla tüketmemiz gereken bu çorbanın tarifini merak ediyorsanız buyurun birlikte izleyelim. Bu lezzetli, tam bir şifa deposu çorbamızın yapımına öncelikli olarak doğranması gereken tüm malzemelerimizi doğrayarak başlıyoruz. Nasıl doğradığımızın pek bir önemi yok. Gelişi güzel doğrayalım. Patatesimizi doğradıktan sonra soğan ve sarımsağımızı da aynı şekilde küçük parçalar halinde bölüyoruz. Arkadaşlar bu çorbamızın içerisinde yok yok. Tam bir şifa deposu dediğim gibi. Özellikle bu kış günlerinde çok sık tercih etmemiz gerekiyor. Gerek biz büyüklerin, yetişkinlerin, gerekse çocukların. Ben içerisine havuç, mercimek, patates, soğan, sarımsak ekledim. Siz dilerseniz bunu daha da çeşitlendirebilirsiniz. Yani içerisine bulgur, pirinç azar miktarda ekleyebilirsiniz. Havuçlarımı şu şekilde ince ince doğradım. Çünkü bunun pişme süresi biraz geç. Çok çabuk haşlanabilmesi için onu daha ince dilimler halinde doğradım. Daha önceki videolarımdaysa brokoli salatası nasıl yapılır? Onun tarifini sizlerle paylaşmıştım. Çok güzel dönüşler aldım onunla alakalı. Onu da e, videomun üst kısmında şu an önerilenler olarak görünüyor. O şekilde bakıp izleyebilirsiniz. O da çok lezzetli bir salata. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi tüm malzemelerimi doğradım. Tenceremin içerisine hepsini alıyorum. Ee, yarım çay bardağı mercimek kullandım. Onu tenceremin içerisine ekliyorum. Tabii bunu yıkadım güzel bir şekilde. Yıkadıktan sonra ekliyorum. Aynı şekilde bir kasede brokolim var. Çiçekleri var sadece. Saplarından ayırdım. Bunları da tenceremin içerisine ilave ediyorum. Şimdi tüm malzemelerimizi ekledik. İçerisine kaynar su ekleyeceğim. Üzeri taşıncaya kadar. Evet, bu su yeterli. Evet arkadaşlar, şu an tenceremiz hazır. Ocağa alacağım. Tüm malzemelerim güzel bir şekilde haşlanıncaya kadar kaynatacağım. Kaynadıktan sonra tüm malzemeler haşlandıktan sonra blenderdan geçireceğim ve terbiyesini hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, çorbamı ocağa aldım. Şimdiden iştah kabartan bir görüntüsü var. Tenceremizin ağzını kapatalım. Kaynayıncaya kadar bu şekilde kalsın. Kaynadıktan sonra kapağını alıp bu şekilde kaynatmaya devam edelim. Yaklaşık olarak yirmi dakikadır çorbamızı kaynatıyoruz. Tüm malzemeler güzel bir şekilde haşlandı. Şimdi bunu bu şekilde blenderdan geçirelim.
Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde blenderdan geçirdik. Çok güzel bir şekilde ezildi. Şimdi çorbamızın terbiyesini yapacağız. Terbiyesi için şöyle çorbamızı bir arka göze alalım. Bir tavanın içerisine yarım yemek kaşığı margarin ekledim. Daha sonra bir yemek kaşığına yakında sıvı yağ ekleyelim. Margarinimiz eriyene kadar bu şekilde bir kalsın. Çorbamız görüntü olarak mercimek çorbasına benziyor. Gördüğünüz gibi renk olarak aynı mercimek çorbası gibi. Ama içerisinde çok farklı malzemeler var. Siz de gördünüz. Besleyiciliği çok fazla, yüksek. Çocuklara da haftada bir mutlaka içirmemiz gereken bir çorba. O yüzden sıklıkla yapabilirsiniz. Yağımızı şu şekilde eritiyoruz. Eriyen yağımızın içerisine pul biber ve karabiber ekleyelim. Şu şekilde bir tur karıştırdıktan sonra alalım. Çorbamızın üzerine ekleyip bu şekilde çorbamızı bir beş dakika daha kaynatalım. Çorbamızın tuzunu henüz eklemedim. Şimdi ekleyeceğim arkadaşlar. Eklemeyi unutmayalım. Tuzunu da yaklaşık olarak bir tatlı kaşığı ekliyorum. Siz onu kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Güzelce bir karıştıralım. Ve dediğim gibi yaklaşık olarak bir beş dakika sosuyla birlikte kaynatalım. Evet arkadaşlar, çorbamızı yaklaşık olarak beş dakikadır kaynatıyoruz. Şimdi ocağımızın altını kapatalım ve çorbamızı servise hazırlayalım. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay ve basit. Bu şekilde çok sağlıklı çorbalar yapabilirsiniz. YouTube kanalımda bu ve buna benzer pek çok videoyu bulabilirsiniz. Bunun için kanalımı ziyaret edin lütfen. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.